Havadayken yakala dedi.
Videoda işte çekiyorum kızım. Hadi. Sen tut şunu, tut şunu. Tut sen şunu. Onu bağlayana kadar. Sen de ayaklarını yukarıya zıpla kendini. He. Kendini sen de yukarıya salla.
Ay Niloş. Safinaz kızım benim. Kapat istersen.
Tamam geldim geldim. Tamam geldim, bak seni de video çekiyorum birazcık ha. Heh. Heh. Sen kendi zıpla. Tamam bırak sen bırak, ben hallederim.
İpini sıkı tutmanız yeterli, o zıplıyor gayet.
Heh.
Deniz tam çekmiyorsun.
Kızım hem seni çekiyorum hem onu çekiyorum, ikiniz de.
Çekmiyorsun ki.